Değerli öğrencilerimiz, sevgili gençler, Kerim Hoca ile Ders Time'a hoş geldiniz. Bugün Ya Çıkarsa serimize başlıyoruz. Ya Çıkarsa serimizde ileri düzey yazım kuralları konusunu ele alacağız. Buradan birkaç tane efendim biraz soruları birlikte çözmeye çalışacağız. Beni takip etmeye devam ediniz. Kanalıma abone olmaya gayret gösteriniz. Sizler için faydalı içerikler üretmeye siz efendim destek verdiğiniz müddetçe ben de bu yayınları efendim çekmeye, faydalı olmaya çalışacağım diyelim. Hemen başlayalım isterseniz bakalım. Diyor ki Murat Bey'in meclise sunduğu efendim hangisine uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Şimdi Murat Bey'in meclise sunduğu kanun teklifinde 1 Mayıs'ın tatil günü sayılması için ve bugünün işçi bayramı olarak takvimde yer alması öngörülüyor. Şimdi A. Özel ada bağlı unvanları artık biliyorsunuz Ağustos'ta bu değişmişti. Artık unvan değil ünvan yazılacak. Dolayısıyla önemli değil ama özel ada bağlı ünvanlar yani Murat Bey, Bey, Hanım, bakın Paşa bunlar doğru yazılmış. Kesinlikle bunlar büyük yazılır. Bunun ünvanlardır. Bey, Paşa, Hanım bunlar doğru. B. Kurum, kuruluş adlarının yazımı. Bakın burada ne vardı? Meclise. Bildiğimiz gibi normalde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin her kelimesinin ilk harfi büyük harfle yazılır. Eğer ki bunlarda bir kısaltma söz konusu olduğu zaman dolayısıyla meclis kelimesi burada onu kapsadığı için, onu andırdığı için M harfi büyük yazılmış ve doğrudur. Bakın bu önemli. Birleşik kelimelerin yazımı. Birleşik kelime nerede var burada değerli öğrencilerim? Burada bakalım. Hemen bakalım. Öngörü. Bakın öngörülmek doğru yazılır. Bakın ön yargı ayrı. Sadece iki yerde ön sezi ile öngörü. Bakın tekrar ediyorum. Öngörüyle ön sezi birleşik yazılır. Yani bitişik yazılır. Ama ön yargı, ön söz bunlar ayrı yazılır. O zaman burada doğru bir kullanım olmuş olduğunu görüyoruz. Ay ve gün adlarının yazımı. Bakalım 1 Mayıs. Evet, önünde rakam varsa belirli bir günü belirtiyorsa o halde M harfinin Mayıs'ın M'sinin büyük olması gayet doğaldır. E şıkkı bakalım. Anma ve kutlama günlerinin yazımı diyor. Bildiğimiz gibi bayram ve bayram niteliği kazanmış olan günler işte efendim Kurban Bayramı, Anneler Günü, Öğretmenler Günü, efendim Ramazan Bayramı ne işte efendim tamam burada işçi bayramı, bakın işçi bayramı burada tabii ki küçük harfle yazılarak bir yanlışlık yapılmıştır. Anma ve kutlama günleri büyük harfle yazılır. Dolayısıyla burada işçi bayramının büyük harfle yazılması gerekiyor. Doğru cevabımız da burada ne oluyor? Otomatik olarak doğru cevabımız efendim E şıkkı olmuş oluyor. Bu soru cevabı bu şekilde. Geçelim. Soru 2.
Soru 2'ye bakalım. Cümlelerin hangisinde yazım yanlışının nedeni ötekilerden farklıdır vardı. Hemen bakalım istersen şıklarımıza. Kalemi elime aldım. ODTÜ'de bakın burada şey vardı. Büyük bildiğimiz gibi kural neydi? Büyük harfle yapılan kısaltmaların sonuna gelen ek kısaltmanın okunuşuna göre eklenir. Dolayısıyla mesela eğer okuyabiliyorsak ODTÜ'de değil mi? Soru ne diyordu? Bir dakika özür dilerim. Soru ne diyordu? Farklı. Yani demek ki farklı bir nedenden kaynaklanan bir yazım yanlışı var. O halde buradaki ODTÜ'de olacak. Yani normalde buna uymayan bir ek gelmiş. Doğru mu? TC'nin bildiğimiz gibi bu büyük harfle yapılan kısaltmalarda bildiğimiz gibi noktalama işareti araya konmaz. Ancak sadece Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe sözcükleri kısaltırken nokta kullanılır. Dolayısıyla bu TC'nin arasından bir nokta gelmesi gerekir. Bunun tabi A şıkkından farklı olduğunu görüyoruz. A şıkkında eke gelen bir yanlışlık vardı. Burada nokta yanlışı var. Tamam. TBM'de bakın TB biliyoruz kısaltmaların eğer okunamıyorsa normalde en son harfin okunuşuna göre o da e'li şekilde okunacak. E'li şekilde okuyoruz. Yani T Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil TBMD. Bu da yanlış olmuş. Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde diye kabul edirsek bu yanlış olur. TBMD. O zaman bu da yanlış. Ek yanlışlığı. Cumuk. Bakın Cumuk kanununun değil. Yani ceza muhakemeleri usul K açılımı bu ama açılımına göre yapmıyoruz. Yani Cumukun diyeceğiz. Bu da ek yanlışlığı gelmiş. TÜİK, yani bunların anlamını bilmenize gerek yok. Türkiye İstatistik Kurumu falan ben bilmeme gerek yok. Ha, bilmenize gerek yok. TÜİK'ten bak TÜİK'ten yap. Doğrusu bunun ne olması lazım? TÜİK'ten olması lazım. Ama demek ki A'da, C'de, D'de, E'de eke gelen bir yanlışlık var. Yalnızca B şıkkında ki yanlışlık bildiğimiz gibi bir noktalama hatası, noktalama nokta konulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı olduğunu görebiliyoruz. Peki soru 3. Bakalım bu parçada geçen hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Direkt istersen bakalım. Şıklara sonra bakarız olmazsa. Romancımız bir şey yok. Bakın yazım kurallarına tek tek bakmak durumundayız. Çok hızlı da okumayacağız. Çünkü okurken bazen beyin bunu düzeltiyor. O yüzden dikkatli ve yavaş bir biçimde okumamız gerekiyor. Romancımız yıllar boyunca bize meşrutiyet, bakın devir büyük yazılmış, doğru. Yani devir, dönem, bunlar önemli, doğru yazılmış bu.
Batı tipi konaklarda bakın bu batı kelimesi değerli arkadaşlar, bu önemli burada. Normalde yön bildiren doğu, batı, kuzey sözcükler yer bildirdiğinde büyük harfle yazılır. Bu önemli. Yani parçada geçen batı sözcüğü siyasal anlamda Avrupa ve Kuzey Amerika'yı karşılayacak biçimde kullanılmıştır. Dolayısıyla bu batının mutlaka büyük harfle yazılması gerekiyor. O halde şıklara baktığımız zaman tabii ki şıklarda hemen görebiliyoruz. Dolayısıyla hemen yer yön adları B şıkkının cevap anahtarı olduğunu görüyoruz ama diğerlerine baktığımız zaman yani ünvan sıfatları kullanıldığı, bakalım, özür dilerim. Hemen bakalım şöyle biraz daha. Evet, orada doğru. Paşa Hanım burada şey değil. Doğru kullanılmış. Birleşik sözcükler burada doğru kullanıldığı, doğru olması gerekiyor büyük ihtimalle. O da işte efendim nerede var birleşik sözcüklere baktığımız zaman şöyle bakalım. Romancımız yıllar boyunca bize meşrutiyet devrinin batı tipi konaklarında oturan alafrangaya ilgi duyan paşa hanımlardan başlayıp uzun soluklu bunalımlar içinde bunaldıkça bunalan feminist eğilimlere kadar uzanan geniş yelpaze içindeki Türk kadınından birçok, bakın birçok kelimesi birleşik kelime ve doğru yazılmıştır. Sıkıntı yok orada. Eser adları, tabii ki eser adları önemlidir. Yılanların öcü, bunlar her harfi büyük harfle yazılır ve kesme işareti ayrılır. Doğru. Demek ki doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Burada önemlidir diyoruz ve geçiyoruz. Evet, hangisinde bir yazım yanlışı vardır sorusu var. Bakalım, hemen bakalım isterseniz devam edelim bu şekilde. Şimdi burada A şıkkına bakalım. Mutlu olmamız biraz da hoşgörü. Bakın hoşgörü acaba bitişik mi ayrı mı? Bu problem. Bakın hoşgörü sıkıntı şu an. Doğru mu? Bizim için bir sıkıntı. Bunda bir soru işareti koyalım. Biri beni kırmayıp davete katılmanıza en çok ben sevindim. Bu doğru. Hoşça kal. Bakın arkadaşlar, hoşça kal kelimesi ayrı yazılır. Hoş bulduk ayrı yazılır. Hoş geldiniz ayrı yazılır. Hoşça kal kesinlikle ayrı yazılır. Bu doğrudur burada. Filmin alt yazı, bakın bu önemlidir arkadaşlar. Bu da önemli. Mutlaka bunu da dikkat etmek gerekiyor. Bunu da ayrı yazmak gerekir. Dolayısıyla bu da doğru yani. Başka pil bittiği için çalar saat. Bakın çalar saat bu önemli. Bu da ayrı yazılması gerekiyor. Çünkü ortasında ar, an, ası, mez, ardik, ecekmiş olanlar ayrı yazılır. Efendim dolayısıyla demek ki sağ cevap anahtarımız ne olacak? Adana'daki hoşgörü kelimesi birleşik yazılmalıdır. Yazım yanlışı burada efendim vardır diyebiliriz. Bir diğer soruya geçelim değerli öğrencilerim. Hemen bakalım. Hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. Bakın yoktur.
Şimdi efendim A'da var mı? Öğretmenimiz hepimize ikişer, bakın unutmayalım değerli arkadaşlar, ikişer sözcüğü eğer üleştirme sayı sıfatlarında üleştirme sıfatı rakamla sayıyla böyle yazılmıyor. Bakın bu kural sadece bunun için geçerlidir. Bunu mutlaka mutlaka ikişer diye, yani bu kuraldır. İkişer diye yazmak durumundayız. Bu önemli bir ayrıntı olduğunu söyleyebilirim. Dördüncüde 4, bakın 4 değil mi? 4 T ile bitiyor. T ile bittiği için dolayısıyla bundan sonra Ü mutlaka olması gerekiyor. Yani burada üncü olacak. 4 üncü. Bu da yanlıştır dolayısıyla. Önümüzdeki pazar yapılacak programı unutmam konusunda beni tembihledi. Bakın burada bir yanlış var mı? Tembihlemek doğru. Tembih. Değil mi? Kesinlikle şu an C şıkkında bir yazım yanlışı göremedik. Devam edelim. Türkler, bakın unutmayalım, özel isimlere getirilen larler eki ve yapım ekleri kesme işareti ayrılmaz. Burada ayrılmamış, doğru kullanılmış. 100 yıl kelimesi, bakın 100 yıl sonra. Burada bakın D'ye dikkat etmek gerekiyor. 100 yıl sözü ayrı yazılması gerekiyordu. Kesinlikle. Neden hocam? Bakın eğer desek ki arkadaşlar, eğer asır anlamında kullanılırsa efendim bu diyelim ki 20. yüzyıl desek, efendim 21. yüzyıl desek asır anlamında kullanıldığı zaman bitişik yazılır ama 100 yıl sonra sayı anlamını korumuşsa bu ayrı yazılır. O halde bu da yanlıştır. Yani burada doğru ama Türkler doğru ama şurası yanlış. 19. yüzyılda tabii ki bu da yanlış. Çünkü 19. yüzyılda kısaltmaları ne yapıyoruz? Kısaltmalarda 19. yüzyıl derken YY'den sonra nokta koyacağız. Nokta koyarsak kesme işaretini kullanmayacağız. Yani yukarıda kesme yanlıştır. YY'den sonra nokta var. Kesmeyi, yani nokta varsa kesme yok. Kesme varsa nokta yok. Burada kısaltma olduğu için nokta var ama kesme işareti olmayacak. Demek ki doğru cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar hangisinde diyor? Bakın diyor ki verdiği örnek hangisi? Diyor ki öğretmen diyor bağlaç olan D ünsüz benzeşmesi kuralına uymazken ek olan D bu kurala uyar. Açıklamasını yaptıktan sonra öğrencilerden bu kurala uygun cümleler yazmasını ister. Bir arkadaşımız yanlış yazdığını görüyor. Bakalım hangi arkadaş yanlış yazmış? Hemen bakalım isterseniz. 21 Ocak da hepimiz için ayrı bir önem taşıyor. Bakın burada bir önemli ayrıntıyı eğer 21 Ocak'ta zaman anlamı taşıyorsa tamam, yani öyle ayrı bir önem taşıyor. Tam ayrı bir önem taşıyan ne? Ayrı bir önem taşıyor değil mi? Yani taşıyor yüklem. Ne taşıyor? Ayrı bir önem ne? Yani 21 Ocak. 21 Ocak yani burası özne konumunda. Yani mesela ben desem ki arkadaşıma 21 Ocak'ta görüşürüz dediğim zaman bu konum bildiriyor, yer bildiriyor. O zaman TT'nin bitişik yazılması doğaldır. Ama burada konum yer bildirmiyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla 21 Ocak da, bakın 21 Ocak da hepimiz için ayrı bir önem taşıyor. Yani işte şu tarih bu tarih taşıdığı gibi 21 Ocak'ta okurken bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu dağının tabi ta'nın dağ biçimde olması lazım. Kesme işareti olmayacak ve ayrı yazılması gerekiyor. Burada o halde her şey doğru yazılmış burada. Özür dilerim, mektupta bitişik yazılmış doğru. Nerede? Mektupta. Son durakta, nerede? Son durakta. Hiç de, bakın hiç de zaten hiç tek kelimesi bitiştiremezsin. Çünkü bağlaç olan da D'nin mutlaka ayrı yazılması gerekiyor. Elif de eve gelirken giderken buraya uğrardı. Bu da doğru. Cevabımız tabii ki Hasan'ın yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Peki bir diğer sorumuza bakalım değerli öğrencilerim. Hemen burada altı çizili sözcüklerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın önemli. Bunlar çok önemli maddeler, çok önemli kelimeler. Bakın dil bilgisi. Bu doğru yazılmış. Önemli. Ön yargı arkadaşlar. Ön yargı ben demin ifade etmiştim. Ayrı yazıldığını bir önceki sorumuzda söylerken, örnek verirken söylemiştim. Doğru. Üst geçit. Bakın burada önemli arkadaşlar. Yani kural şuydu. Üst, alt, ön, arka, üzeri vesaire gibi kelimeler yer bildirdiğinde ayrı yazılır. Yer bildirdiğinde ayrı yazılır. Örneğin akşamüstü bitişik yazılır. Çünkü burada üst kelimesi yer bildirmiyor. Bu açıklama doğrultusunda seçeneklere baktığımız zaman mesela E'de verilen burada arkadaşlar çok bilmiş, bakın çok bilmiş biri, nasıl biri? Çok bilmiş biri değil mi? Bakın çok bilmiş sözü yanlıştır. Bakın çok bilmiş sözü yanlıştır. Çünkü neden? Bileşik bitişik yazılması lazım. Bu önemli çünkü bu sıfat yapmış değil mi? Nasıl biri? Çok bilmiş biri. Sıfat yapan ki'ler bitişik yazılır. Bu da birleşik kelimedir arkadaşlar. Sonu efendim ağaç kakan, gökdelen, işte efendim koşar adım falan bunlar, bu kelimeler. O halde yanlışımız burada. Güler yüzlü kelimesi doğru yazılmıştır. Bu da önemli bir kavram. Cevabımız da D şıkkı olmuş oldu. Peki diğer sorumuza geçelim. Hangisi aslında demek ki maddeye baktığımız zaman tekrar edelim. Üst, alt, ön, arka, üzeri gibi kelimeler yer bildirdiğinde ayrı yazılır. Değilse bitişik. Dolayısıyla ayaküstü kelimesi, dolayısıyla akşamüstü kelimesi %100 bitişik yazılır. Akşamüstü kelimesi, şıklara bakalım tekrar arkadaşlar. Örneğin mesela akşamüstü kelimesi bitişik yazılır. Çünkü burada üst kelimesi yer bildirmiyor. Ayaküstü konuşmuş o zaman burada bizde ne istiyor? Yanlış istiyor. Ayaküstü doğru değil mi? Yani ayaküstü öylesine anlamında. Bayramüstü, ikindi üstü, öğle üstü, ikindi üzeri bunlar bitişik yazılır. Olağanüstü, bakın olağan dışı ayrı ama üstler bitişik. Olağanüstü bitişik. Suçüstü yakalamak, bu da yine aynı şekilde burada doğru ama masa üstünde ne demiştik? Yer bildirdiğinde ayrı yazılır. Masa üstü kelimesi buna girmiyor. Yer bildirdiği için ayrı yazılması gerekir. Cevabımız da D şıkkı olmuş oldu.
Bir diğer sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Şıklara bakalım isterseniz. Şıklara bakalım. Çocuk aklı sıra. Evet. Aklı sıra kelimesi bakın bu önemli. İç dış sıra kelimeleri efendim ayrı yazılır. Kural gereği bu doğru. Bilgisayar zaten böyle yazılır. A'da bir problem şu an görmüyoruz. Birkaç kelimesi bitişik yazılır. Kanun dışı demin demiştik. İç, dış, sıra, öte gibi kelimeler kesinlikle ayrı yazılır. Kanun dışı, olağan dışı bunlar. O zaman bu doğrudur. Bilinçaltı bakın bilinçaltı burada gördüğümüz gibi bilinçaltı kelimesi eğer demiştik ya yer bildirmiyorsa birleşik yani bitişik yazılır. O halde bilinçaltı kesinlikle %100 bitişik yazılması gerekiyor. Diğerinde sınır ötesi demin demiştim. Öte, iç, dış, sıra ayrı yazılır. Doğru yazılmış. Sıra dışı demin demiştim yine. Dışlar ayrı. Cevap da ne oldu? C şıkkımız olmuş oldu. Geç. Hangisinde efendim yazımı yanlıştır? Ana sınıfı. Evet, burada ana sınıfı kesinlikle arkadaşlar doğru yazılmıştır. %100 ana sınıfı doğru yazılmıştır. Ana vatan doğru yazılmıştır. Burada anayasa sözünün yazımı yanlıştır. Evet, maddemiz diyor ki arkadaşlar alt, üst, ana, ön, art, arka, yan, karşı, iç, dış, orta, büyük, küçük, sağ, sol, peşin, bir, iki, tek, çok, çift sözlerinin başa getirilmesiyle oluşturan birleşik sözcükler, kelime ve terimler ayrı yazılır. Ama bakın burada anayasa kelimesi gençler arkadaşlar farklıdır. Mesela alt yazı, tamam, üst kat bunlar ana bilim, ana dili bunlar efendim ön söz, ön yargı ama anayasa bunun dışına çıktığı için bu kelime kesinlikle dolayısıyla birleşik yazılması gerekiyor. Ana yol mesela tamam bu zaten somuttur sonuçta ayrı yazılması gerekiyor. Ana bilim dalı bakın bu da bu kelime de yine ayrı yazılması gerekiyor. Cevabımız tabii ki ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Geçtim. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Buna bakalım değerli arkadaşlar şimdi burada. Evet, bu soruya bakalım istersen. Hemen baktık bu soruya da. Evet, diyor ki sorumuz hangisi Samanyolu galaksisinin toplam kütlesi güneşin kütlesinin 600 milyar katıdır diyor. Şimdi Samanyolu sözcüğüne baktığımızda her iki kelimenin de gerçek anlamını kaybettiğini görüyoruz. Doğru mu? O hal dolayısıyla bu kelime kesinlikle ve kesinlikle bu kelimenin bitişik yazılması gerekiyor. Yani mesela işte bunu unutmayın, yollar ayrı yazılır. Karayolu, hava yolu bu ayrı yazılır. Unutmayın. Yol kelime çevre yolu, karayolu, hava yolu ayrı yazılır. Bu doğrudur.
Yine bakın evet C'de karayolu var. Doğru. Çevre yolu kesinlikle doğru. Demir yolu bunlar aynı zamanda somut varlığı belirttiği için bunlara, ama saman yolu kesinlikle bitişik yazılması gerekiyor. Geçtim. Evet, son sorumuz değerli arkadaşlar. Son sorumuza bakalım. Son sorumuzda yine bir hangisinin yazımı doğrudur bu sefer. Bakın doğrudur diyorum. A'da değerli arkadaşlar, A şıkkında baktığımız zaman klasik Osmanlı mimarisinin kelimesindeki yazım yanlışları var mıdır? Tabii ki vardır. Burada bu özel isim olarak kullanılmıyor. K'nin küçük olması lazım ve M harfinin de yine mimarisinin M'sinin büyük olması. Osmanlı tabii ki büyük yazar özel isim olduğu için. Dolayısıyla bu yanlış. Bu gitti. Peki 53 metre, unutmayın uzunluk ölçülerinde efendim bunlarda nokta konmaz. Uzunluk ölçülerinde nokta getirmiyor. O zaman bu da yanlış. Evet, C'ye bakalım şimdi. Ayasofya'da Ayasofya özel isim olduğu için daha burada bulunmuyor ki ayrı yazılmış. Ayasofya'da da ikinci da zaten da da diye bir yan, iki defa asla olmaz. İkinci da efendim bağlaç olan da D olduğu için mutlaka ayrı yazılması ki şu an üçüncü maddemizde, üçüncü kelimemizde bir yanlışlık görülmüyor. İstanbul'un fethi derken İstanbul'un fethi kelimesinde F kelimesinin mutlak surette bitişik olması gerekiyor. Bu önemlidir. Tabii kesme işareti olmayacak. Küçük harfle yazılacağız yani. Aynen. Yine dördüncü padişah derken D harfinin küçük yazılması gerekiyor. İşte arkadaşlar, işte değerli öğrencilerim, Ya Çıkarsa serimizde bugün yaklaşık 12 kadar soruyu incelemiş olduk. Beni takip etmeye devam edin. İleri düzey yazım kuralları, ileri düzey bilmem noktalama işaretleri, ileri düzey zamirler efendim veya diğer dil bilgisi soruları veya efendim güzel sorularla karşınızda olmaya çalışacağım. Unutmayın, ya çıkarsa, ya çıkarsa öyle bakacağız. Madde madde bakacağız. Hepinize saygılar, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ederim.